Su kaçak testi cihazı. Bununla şu pompayı alırsınız arkadaşlar. Tamam mı? Gelirsiniz buraya. Buradan bu pompayı şuna bağlarsınız. Pompayı bağladınız mı? Sonra da zaten pompalarsınız. Böyle bir şey. Ee, eğer su kaçağı varsa biz buradan basıncı veriyoruz. Buradan hortumla gidiyor. Su kaçaran yeri gösteriyor bize. İsterseniz bir deneyelim. Görelim. Nereden kaçırdığını anlayalım. Şöyle size şurayı göstereyim ben. Belki bir yerden kaçırdığını görürsünüz. Hadi görüşürüz Allah'ım.